Selamun Aleyküm ve Rahmetullah ve Berekatuhu. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah. Allahümme salli ve sellim ve barik ala seyyidina Muhammedin ve ala ali Muhammed. Değerli izleyenler, Ramazan öncesindeki son programlarımızı inşallah sizlerle birlikte yürüteceğiz. Allah bize ömür verirse Ramazan içinde de beraberliğimiz sürecek, ancak yatsı ve teravih namazı sebebiyle izleyenlerimizin bir kısmı yatsı ve teravih vaktine denk gelenler daha sonra YouTube üzerinden konuşmalarımızı takip edebilirler. Bize yayınlamış olduğumuz WhatsApp telefon numarasından ulaşıp sorularınızı iletmeniz de bizim için son bölümü yaparken yol gösterici ve faydalı olur. Soru sormak aynı zamanda bir şeyin öğrenilmesini sağlamaktır. Sormak öğrenmenin de başlangıcıdır, anlamanın da başlangıcıdır. Bizi de zaman zaman araştırmaya sevk etmektedir. İlgi ve alakanızın da ifadesidir. Bugüne kadar teşekkür ediyoruz. İlgi ve alaka gerçekten bu anlamda bizim şevkimizi, iştahımızı artırdı. Şimdi Rabbimizin kitabından bir bölümü geçen oturumumuzda tamamladık. İman sahibi olan muttakiler, Kur'an'ın rehberliğine, kılavuzluğuna ulaşma şerefine eren muttakiler ana nitelikleriyle sizlerle paylaşıldı. Bundan önceki konuşmalarımıza göz atabilirsiniz. Bir miktar tekrar dinleyebilirsiniz. Bugün Bakara suresinin başında daha önce de ilan etmiştik, ifade etmiştik konuşmamızda. Muttaki müminler özellikleri, kafirler kısaca özellikleri diyelim. Çok uzun olmamak kaydıyla Rabbimiz böyle diledi. Sonra münafıklar. Normalde insanlar Allah katında imanları cihetiyle ikiye ayrılırlar. Bir müminler, bir de kafirler. Ancak hem müminler hem de kafirler farklı farklı derecelerdedirler. Mesela müşrikler küfür başlığı altında bir şubedir. Münafıklar da hakeza küfür başlığı altında bir şubedir.
İman başlığı altında müttakiler, abidler, zahitler, veliler, bunlar şubeler, şehitler, nebiler. Bunlar da bölüm bölüm iman derecelerini ve küfür derecelerini yansıtan kavramlardır. Kitabımızda bu Bakara suresinin girişinde insanların tümü genel karakterleriyle önce takdim ediliyor, tanıtılıyor bizlere. Ki ey insan, bak bakalım sen bunlardan hangisinin içinde kendini görüyorsun? Tedbirini ona göre al anlamındadır. Allahu alem. Çünkü bu açıklamaların sonunda genel bir ifade gelecek. Ya eyyühen nas u'budu rabbeküm. Ey insanlar, Rabbinize boyun eğin. Genel ifade, bu ifadenin içinde müminler de var, kafirler de var, münafıklar da var. Dolayısıyla biz bu akşam kafirleri kısaca bize takdim eden, detaylarını çok geniş bir biçimde Rabbimizin sunmadığı, Kur'an'ın diğer surelerinde, diğer ayetlerinde detaylarının verildiği ana özelliği, ana niteliği bize açıklanan kafirlerle ilgili bu bölüm Bakara suresinin altıncı ve yedinci ayeti kerimeleri şöyle. Bismillahirrahmanirrahim. İnnellezîne keferû sevâun aleyhim eenzertehum em lem tunzirhum la yu'minun. İkinci ayette Bismillah. Hatemallahu ala kulubihim ve ala sem'ihim ve ala ebsarihim gışave ve lehum azabun elim. Bu ayet-i kerimeler sadakallah, Rabbimiz en doğrusunu söyledi. Bu ayet-i kerimeler üzerinde anlayışımızı yerli yerine oturtmak noktasında üç beş cümleyi sizlerle paylaşacağız. Aslında ne vardır küfürde bilinmeyen, belki girişte bu söylenebilir. Ama yine de bu manada söyleyeceklerimizi ifade edelim. Kur'an-ı Kerim'i açıp da metninden görenler, okuyanlar bu başlangıçtaki innellezîne keferu'daki inne kelimesini görecekler. İnne kelimesi, inne lil muttakine mefazen mesela orada da geçiyor. Dolayısıyla bu inne kelimesinin olduğu yerlerin altına böyle bir çift çizgi koymak gerekir.
Yani bu inne varsa cümlenin başında bu cümle kesinlik ifade eden bir şeyi bize söylüyor. Tereddüt edilmemesi gereken, kalben şüphe edilmemesi gereken. O yüzden mealler inneyi tercüme ederken hakikat diye tercüme etmişler. Gerçekten diye tercüme etmişler. Muhakkak diye tercüme etmişler. Yani bir kuvvetlendirme özelliği taşıyor cümlenin başına bu geldiyse. Dolayısıyla bu söylenilen cümle Allah Celle Celaluhu ve Tekaddes Hazretlerinden kalbin tereddüt etmeden, yargılamadan, acaba demeden, öyle mi demeden bizim için açıkça ortaya konulmuş bir şeyden söz ediyor. Dolayısıyla biz buradaki cümlenin yargısının, hükmünün kesin olduğunu söyleriz. Söyleyebiliriz demiyorum, söyleriz. Kafirler ellezine öyle kimselerdir ki la yu'minun, inanmazlar. Araya bir açıklayıcı cümle konulmuş, açıklayıcı ifade konulmuş. İnnellezine keferu, kafirler öyle kimselerdir ki e enzertehum em lem tunzirhum, sen onları inzar etsen de onları inzar etmesen de inanmazlar. Efendim kelimenin Türkçesini kullanalım. Tamam. İnzar kelimesi Türkçe'ye çevrilirken korkutma diye tercüme edilir. Sen onları korkutsan da korkutmasan da. Müminler için inzar bir uyarı olabilir. Uyarı olarak görülebilir. Ama kafirler için tam bir korkutmadır. Çünkü bu yoldan gidersen sonunda zarara uğrarsın cümlesi bir uyarı cümlesidir. Ta başında o yoldan insan gitmez, sonunda zarara uğramaz. Ama o yoldan gitmekte inat ederse bir insan, sonunda nasıl zarara uğradığını da anlatırsın. O zararın boyutlarını da söylersin. İşte şu kaybın olur, şu kaybın olur. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam biliyorsunuz inna erselnake şahiden ve mübeşşiran ve nezira. Bismillah ayeti kerime Fetih'te geçiyor. Başka yerlerde de var bu minval üzere, bu beyan üzere. Biz seni ancak ve ancak şahit olarak gönderdik. Biz seni, özür dilerim, şahit olarak gönderdik.
Efendim müjdeleyici olarak gönderdik, bir de inzar edici olarak. O yüzden ilk tercümede inzarı seçtim. Müminler için uyarıcı, kafirler için korkutucu olarak gönderdik. Çünkü kafirler gerçeği görmemekte inat eden insanlardır. O yüzden küfür konusunda dilimizin döndüğünce açıklamada bulunmamız gerekir. Küfür konusunda açıklamaya geçmeden önce bu inzarla ilgili bir detayı da sizinle birlikte paylaşalım. Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam'ın sünnetindendir. Yani uygulamasındandır. Hepimiz biliyoruz ki gerek Mekke dönemi gerek Medine dönemi Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem karşısında iki tip insanla baş başa kaldı. Onlarla meşgul oldu. Mekke dönemi karşısındaki insanların küfür insanları olduğunu biliyoruz. Kafirlerin müşrik cinsinden olanlar vardı Mekke döneminde. Ve müşrikler de elbette kafirdirler. Ve Resulullah Aleyhisselam'ın onlara inzarı, Mekki suretlere, surelere bakarsak, Mekki ayetlere bakarsak detaylı bir biçimde, mesela El-Kari'atu mel-Kari'a ve ma edrake mel-Kari'a yevme yekunun nas kel-ferâşil mebthûth. Kıyametin dehşeti, o kulakları patlatan, gönülleri çatlatan, dehşete düşüren ses, kari'a nedir o? Sana onu bildiren nedir? Arkasından o gün insanlar pervaneler gibi, kelebeklerin havada uçuştuğu gibi havada uçuşacaklar. Yer çekimi Allahu alem yok olacak. Veya yıldızlar birbirine çarpacak da bu çarpmanın dehşetinden müthiş bir ses çıkacak. Veya başka türlü, bunun detaylarına şimdi girmiyorum. Ama bu bir korkutmadır. Bu basit bir uyarı değildir. Elbet müminler de bundan ibret alırlar. Ama iman eden mümin en azından imanını ve amelini sergilediği için ona bu bir uyarıdır. Böyle dehşetli bir günden kalbi gene ürperir, Allah'a sığınır. Ama kafir olan, kıyameti hayal eden, kıyametle baş başa kalacağını hisseden kalp adeta çatlar. Çünkü kafiri en çok korkutan şey ölümdür. Sonsuzluk, sonsuzlukta yok olmak, varlık aleminde varlık hissinin yok olması. Kafir için ölüm budur. Ama mümin için ölüm yeniden dirilişin başlangıcıdır.
Allah Celle Celaluhu keyfe tekfurunne billahi ve kuntum emvaten thumme ahyakum thumme yumitukum thumme yuhyikum ayet-i kerimesinde de beyan ettiği gibi ölüleri diriltti, dirileri öldürdü. Sonra ölüleri tekrar diriltecek Allah Celle Celaluhu. Mümin buna inanır. Dolayısıyla mümin hislerin kaybolduğu bir aleme gitmeyeceğini bilir. Ama kafir hislerin kaybolduğu bir aleme gideceğini düşündüğü için, böyle inandığı için yok olacağını ve bir daha olmayacağını, yoklukta bitmiş bir hayatı yaşayacağını düşündüğü için veya yeniden hisler aleminin olmadığını düşündüğü için böyle bir aleme gitmekten ödü çatlar, korkar. Bu onun için basit bir uyarı değildir. Bu onun için tam bir korkudur. Hatırlarsınız veya sizlerin başına gelenler bilirler veya bilirsiniz. Okuduklarınızdan hatırlarsınız demiştim ama veya bilirsiniz. Bazen bir doktora gidersiniz. Doktor size ameliyatının safahatını anlatır. İşte göğüs şöyle yarılır, kalp böyle olunur, işte damar böyle değiştirilir. Anlatmazlar genelde ama anlatırlarsa bir ürperti, bir dehşet hali yaşarız. Yani bundan korkarız. Bir korkma hasıl olur. Ama kısaca ameliyat olacaksın denildiğinde bu bir uyarı olur. Dolayısıyla işte diyelim ki sen şu tehlikeli maddeyi kullandığında vücudun şu zararı görecek, sadece zarar görecek dediğinde aklı başında insan zararın boyutlarının enine ve boyuna çok geniş olabileceğini düşünerek uyarıyı dikkate alır ve onu yapmaz. Ama kafir, küfür sahibi için zararın bizatihi izah edilmesi, anlatılması lazım ki o ondan ürksün, ondan hakkıyla korksun. İşte Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın karşısında Mekke müşriklerine Allah Celle Celaluhu hem mükafat alanlarını yani cenneti hem de zarar, ceza, ceza alanlarını yani cehennemi bütün yalınlığı ile, çıplak diyorlar ya günümüzde, bütün efendim açıklığı ile anlaşılabilir bir şekilde izah etti. Ancak bu izahtan, bu izahtan iman etmeyi talep eden kalp bir şeyler anlar. İşte enzertehum em lem tunzirhum la yu'minun cümlesinde ortaya konulan ifade odur ki siz Küfrü tercih etmiş bir insana ne söylerseniz söyleyin iman etmez. Gerekçesini ikinci ayette anlayacağız inşallah. Ama bu birinci ayetle ilgili bir noktayı daha dile getirelim o zaman. O da çok önemli, çok ciddi bilinmesi gereken bir husus, anlaşılması gereken bir husus. Dilim dönerse size anlatayım. Madem ki iman etmeyecek, o zaman neden tebliğ var? Niçin anlatıyoruz? Şimdi burada iman etmeme hali kalpleri bilen Allah olduğu için kalplerin durumuna göre tespit edilerek açığa vuran Allah Celle Celaluhu'nun ifadesidir. Ama Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın bulunduğu pencereden veya sonraki dailerin, yani İslam'a davet edenlerin, sonraki İslam'ı insanlara ulaştıranların bulunduğu yerden, pencereden kalplerde ne olup bittiği görülmediği için kalplerin kıpırtısı, kalplerdeki tereddütler, kalplerdeki tereddütler bilinmediği için, araştırmalar, tecessüsler bilinmediği için anlatan açısından karşımızdaki insan onu korkutsak da korkutmasak da bir olan bir insan mıdır yoksa değil midir? Onu bilmediğimizden biz her halükarda, her zaman İslam'ı insanlara ilan eder ve anlatırız. Nitekim daha anlaşılır bir şekilde ifade etmeye çalışırsam, ki sizler benden belki daha iyi ifade edersiniz, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem altı yüz on yılında vahiy ile baş başa kaldıktan sonra Amine validemize durumu önce nakletti, o hemen iman etti. Ebu Bekir'in Sıddık'a durumu ilan etti. Allah'ın birliğini ve kendisinin Allah'ın elçisi olduğunu, öldükten sonra bir dirilmenin olduğunu ve hesaba çekileceğini bu minval üzerine beyan etti. Hazreti Ebu Bekir kabul etti. Hazreti Ali'ye teklif etti. O da kabul etti. Bunları sıralayabilirim. Varaka bin Nevfel, amcazadesi Hazreti Hatice validemizin zaten öncesinden malumatı vardı. Hanifti. O da bunu itirazla karşılamadı. Ancak mesela iki insan, birisi Ebu Cehil. Allah Resulü Hazreti Ömer'le Ebu Cehil'i yan yana koyalım. Hazreti Ömer ve Ebu Cehil'e de bu iletildi, bu düşünce, bu anlayış. Ama Ebu Cehil reddetti. Ömer de reddetti başlangıçta.
Şimdi bunlardan hangisi daha sonra kalbi açılacak, hangisinin kalbi açılmayacak ancak Allah Celle Celaluhu bilir. Bizi Allah Resulü'nde gördüğümüz sünnet her ikisine de İslam'ı teklif etmektir. Yani kalbi açılmayacak olanı tam olarak bu anlamda bilmiyoruz. Biz bilmiyoruz ama Allah Celle Celaluhu nezdinde bilinendir. Peki niye dünyada bu adam var? Allah Celle Celaluhu yaratmayı murad etti ve yarattı. Kullarını onunla imtihan etmeyi murad etti ve onunla kullarını imtihan ediyor. Onun mazeretini de iptal ediyor. Ya Rabbi ne biliyorsun? Belki beni dünyaya gönderseydin iman edip de huzuruna gelecektim diye bir itiraz serdetmesini, Allah'a bir itiraz beyan etmesini önlemek noktasında onu da bu alanda imtihan etti. Dolayısıyla Allah'ın bilmesi ayrı bir şeydir. Kulun eylemi, ameli, davranışı ortaya koyması ayrı bir şeydir. Allah'ın bilmesi kaderdir. Kulun yaptıklarını bilmiş olması Allah Celle Celaluhu'nun bu anlamdaki takdirinin sonucu anlamına da gelmez. Mutlaka kul şöyle amel edecek, Allah biliyor ve yazdı. Bu kader meselesine girdi. Burada detaya da girmeyeceğim. Yeri geldiğinde tekrar üzerinde dururuz. Fakat kul yarın ne olacağını bilmez. Kendisi hakkında kaderi bilmez. O yüzden kulun çabalaması gerekir. Gayret sarf etmesi gerekir. Allah Celle Celaluhu da ya muhavvilel ahval havvil halena ila hayrel hal. Ey durumları değiştiren Allah'ım, benim halimi hayırlara değiştir, tebdil eyle diye dua eden kulunun bu talebini bilir ve bunu ona göre de eğer bu talebi ciddi ise halini değiştirir. İşte Hazreti Ömer başlangıçta Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ı reddetmiş olmakla birlikte bir zaman geldi, bir yer geldi, bir nokta geldi ki eniştesi Said'in evinde, kız kardeşi Fatıma'nın evinde kendisine Rabbimizin ayetleri okunup da lehu ma fis semavati ve ma fil ard cümlesini duyunca yerler ve gökler o Allah'a ait mi ey Fatıma? Evet ey Ömer cevabını alınca bizim putlarımızın hiçbir şeyi yok dedi ve pencere açıldı. İman etmeyi talep etti. Allah Celle Celaluhu da onu o korkutmadan istifade eden hale dönüştürdü. Onun önünü açtı.
Dolayısıyla insanları irşad etmek, insanlara tebliğde bulunmak, insanlara İslam'ı anlatmak peşin hükümle olmaz. Ya biz ne kadar anlatırsak anlatalım. Özellikle öğretmenlerde oluyor bu. Biz ne kadar anlatırsak anlatalım, bu öğrenciler almıyorlar. Yarın ne alacağını bilmediğimiz için bizim işimiz anlatmaktır. Biz ne kadar söylersek söyleyelim, bu insanlar bu işi kavramıyor, almıyor, kabul etmiyor, razı olmuyor, neyse bir sürü şey söyleyebiliriz. İşte burada tebliğcinin, İslam'ı insanlara aktarmak durumunda olan insanın kendisinde hidayet gücünü görmemesi, hidayeti kendisinde görmemesi ki buna mecaz-ı akli deniyor. Biz bundan önceki programlarımızda hani Kur'an kılavuzdur, yol gösterir Allah'a diye bir açıklamada bulunmuştuk. Edebi sanatlar kısmına girmemiştik. Akli bir mecaz vardır burada. Dolayısıyla Allah Celle Celaluhu hidayet eder gerçekte ama mecazen ona vesile olur insanın anlatımı. Ve biz anlatacağız. Toplum ne derse desin, insanlar nasıl karşılarsa karşılasın, ister istihza etsinler, ister reddetsinler, ister hakaret etsinler, ister anlamasınlar, anlamamakta dirensinler. Peki bu ne o zaman? Sen onlara anlatsan da, sen onları korkutsan da, korkutmasan da onlar için birdir, inanmazlar. Bu şu anlama geliyor. Ey insanlara İslam'ı tebliğ eden kimse, Allah Resulü açısından söylüyoruz, teselli olarak sen ne kadar anlatırsan anlat, inanmıyorlar diye üzülme. Çünkü onlar inanmama noktasında belirli bir kritik noktadadırlar. Belli bir noktada ki onun üzerine duracağım inşallah. Bu manada sen anlatmana bak, bu anlatma hızını kesme. Anlatmaktan dolayı yorgunluk hissetme. Anlatıyorum anlatıyorum olmuyor deyip iki kolun kanadın kırıp yanlara düşüp susma. Sen bu manada hakikati insanlara ilan etmekte işine bak. Onlar ister inanırlar, ister inanmazlar. Bu manada inanmazlar bile olsa senin ücretin hakkı ilan etmek ve tebliğ etmek, insanlara ulaştırmaktır. O zaman buraya kadar olan kısımda şu özeti söyleyebiliriz. Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam'dan bize kalan sünnet, muhataplarımızı kategorize etmeden, sen inanırsın sen inanmazsın ayrımına tabi tutmadan herkese anlatmak. İnanan inanacaktır, inanmayan inanmayacaktır. Hak katında inanmayanlar bellidir.
Dolayısıyla senin karşında bunca anlatmana rağmen inanmamakta direnenler sizin şevkinizi, aşkınızı, muhabbetinizi, İslam yolundaki gayretinizi, enerjinizi bitirip tüketmesin. Özellikle eğitimci kardeşlerime söylüyorum, müminin bu anlamdaki enerjisi bitmez. Şimdi kısa bir mola veriyoruz, reklam arası. Ondan sonra küfür kelimesiyle inşallah tekrar konumuza devam edeceğiz efendim.